Merhaba. Birbirimize dürüst olalım, olur mu? En son ne zaman neye ihtiyacım var sorusunu kendine sordum. Biliyorum, biliyorum. Her şey olması gerektiğinden daha hızlı gidiyor. Tamam, evet. Haklısın. Fakat en son ne zaman kendini mutlu hissettin? Her ne kadar bu sorularımla birlikte edebiyat yapmaya gerek yok ya diye düşünebilirsin. Fakat bu soruyu gerçekten ne zaman kendine sorduğunda bir cevap bulabildin? Pekala. Eğer sen cevap vermeyeceksen öncelikle ben başlayayım. Neye ihtiyacımın olduğunu aslında bilmiyorum. Çünkü bu soruyu o kadar uzun zaman öncesinde bıraktım ki. Dinlediğim insanlar, okuduğum haberler, kitaplar, hissettiğim duygular hiçbir zaman kendi içimdeki dünyaya bir yanıt veremedi. Gerçekten neye ihtiyacım var benim? Muhtemelen bir gezi aklımı başımdan alarak anlık beni mutlu edebilirdi fakat kalıcı bir mutluluk getirebilir mi? O da bir çelişki. Pekala. Eskilerden bir günü ele alalım. Olur mu? Uyanıyorum. Ailemin evindeyim ve inan bana üniversiteye başlamak için çıldırıyorum. <laughs> Çünkü bu güvenli alandan çıkabildiğimde aslında kendimi tanıyacağımın farkındayım. Gölgemle öyle bir bütünleşmişim ki o evde. Aslında gölgemin ne kadar gereksiz uzadığının farkında değilim çünkü evrende o kadar küçük bir zerreyim ki kendimi bir şey zannediyorum. <laughs> Her ergen kişilikle olabilecek gibi. Ardından üniversiteye gidiyorum. Evet, hala ailemin desteğini devam ediyor olması beni mutlu ediyor. Elbette. Sonuçta manevi, maddi şekilde yanımda olmalılar. Ardından kendimi tanıyabileceğim farklı noktalara evriliyorum. Çeşitli hobiler, farklı arkadaşlıklar, o zamanlar kıymetli olan bir sevgili. Ne kadar insanlar sizi tanırsa o kadar çok zararı olur. Hele de üniversite ortamında. Ha, bu arada zamanın acımasızlığı her zaman işler. İlişkiler her zaman devam eder. Her ilişki gerçekten bir yanlış bir kelime olacak fakat deneyimdir. Karşındaki insan genel olarak farklı oluyor. Demem o ki ilişkiler için acele edilmediğinde daha iyi. Bu konuyu da atlayacak olursak, o zamanlar mutlu muydum diye sorulsa kırık bir mutluluk. Çünkü çevrendekiler mutlu olmadığında sen de o kırılmışlığın içine hapsolursun. Hissettiğim sadece kırık bir mutluluktu ve sarıldığım şeydi. Yine de eskileri cazip kılan bu değil mi?
Kırık da olsa güzel anılar. Tabii ki hayat gelen ve gidenlerden ibaret değil. Zaman acımasız. Bunun hepimiz farkındayız. Çok sevdiğim birini kaybetmek, insanın bir parçasının o kişiyle birlikte o toprak altına gitmesine sebep olabiliyor. Son senemde gerçekten yalnızlığı iliğime kadar hissettiğim bir süreç yaşadım. Yine de yanımda olmayı seçen her bir insan için ayrı ayrı teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok değerlisiniz. Bu bir ders. Kayıp yaşamak, insanların gidişlerini izlemek, gelen insanları tanıma içgüdüsüne kapılabilmek ya da kapılmamak insanın tercihi. Yine de öğrenilmesi gereken şeyler. Çünkü insanı olgunlaştıran şey de bu. Bunları es geçecek olursak gerçekten ne istediğimi hala bilmiyorum. <laughs> Komik gelebilir gerçekten. Hırsımın kölesi olup mezun olduktan kısa bir süre sonrasında metropol bir şehre taşındım ve içerisinde boğuluyor gibi hissediyorum. Bu soruşturmanın <laughs> asıl konusu neye ihtiyacım var? Tekrardan topik konumuza odaklanacak olursak. Bir parça okuyabileceğim kitapta bile kendimi görme umudunu aşıladığımda aslında kendimi mi görüyorum yoksa kendimi inkar mı ediyorum onu bile seçemiyorum. Olmayı seçtiğim kişi o kadar kırıklarla dolu ki. Belki sen de öylesin, bilmiyorum. Belki bu şekilde beni anlayabilirsin. Fakat farkındasın. Kırık olsan da olmasan da. Savaşmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Biliyorum. Farkındayım. Söylediğim her bir söz birbirini takip ediyor sanki. Farkındayım. <laughs> Fakat bu soruyu gerçekten ne zaman soracağımı ya da sorarken sıkılacağımı bilmiyorum. Gerçekten nerede olmak istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Hala bunun cevabını arıyorum. Bulamıyorum da açıkçası. Bu sorular günlük hayatımın yıldız soruları, biliyor musun? Her işten eve dönerken bile bunları kendime soruyorum. Elimde değil. Mutlu değilim. Yine de senin cevabını da merak ediyorum. Söyle lütfen. Senin neye ihtiyacın var?